Yukarıda verilen doğa olaylarından hangilerinin yaşanma sıklığı daha azdır? Ee, bir numarada aşırı yağışlar ve seller dünyada sık yaşanan olaylardır veya doğal afetlerdir. Güneydoğu Asya ülkelerinde özellikle fazla yaşanmaktadır. Musonlar Asyası'nda altı ay boyunca e, çok fazla sık yaşanıyor. Orta Amerika ülkelerinde ve dünyanın farklı yerlerinde sık yaşanıyor. Çığ olayları çok sık ya, e, yaşanan e, doğal olaylardan veya afetlerden birisi değildir. O halde ikiyi alabiliriz. Sert rüzgar ve kasırgalar dünyada yüzlercesi her yıl gerçekleşiyor ve dolayısıyla sık yaşanan doğal olaylardandır. Tsunamiler o kadar yine sık yaşanmaz. Belli bölgelerde yine seyrek de olsa yaşanmaktadır. Volkan patlamaları da dünyada çok sık yaşanan olaylar değildir. Atmosferik olayların daha sık yaşandığını görüyoruz. O halde e, atmosferik olaylar sık yaşanıyorsa bir ve iki, bir ve üç, o halde iki, dört ve beşin e, yaşanma sıklığının daha az olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, doğru yanıt E seçeneğidir.